Akşam Pazarı TV izleyenlere herkese merhaba. İstanbul Hazır Giyim ve Konfeksiyon İhracatçıları Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Hikmet Tanrıverdi Beyefendi ile birlikteyiz. Merhaba Hikmet Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, teşekkürler.
Sizi sektörde herkes tanıyor, herkesin bildiği bir simasınız. Yine de bize kısaca kendinizden bahsedebilir misiniz?
Ben 1962 doğumluyum. 75 yılından itibaren bu sektörün içerisindeyim. Yani Türk hazır giyim sektörünün ilk doğuş yılları, ihracatın ilk başladığı yıllardan bugüne kadar bu sektörün birçok kademesinde çalıştım. Aksesuar üretiminden kumaş üretimine, konfeksiyon üretimine, dış ticaretine kadar birçok konuda çalışmalarım oldu, işlerim oldu. Aşağı yukarı 8 yıldır da şu anda İstanbul Hazır Giyim İhracatçılar Birliği Başkanlığı'nı yapıyorum.
Sektörde çok önemli bir isimsiniz. Gözlemleriniz bizim için çok önemli. Sizce Türkiye gündemini bize değerlendirebilir misiniz? Şu an örneğin dolar artışı ihracatçılar için ne yönde?
Şimdi tabii şu anda baktığımızda Türkiye döviz kurunda ciddi bir oynaklık var. Hani bunun sebebine dönüp baktığımızda işte seçimler bitti, koalisyon kurulsun diye bir beklenti vardı, kurulacak diye bir beklenti vardı. Olmadı, seçime gidiyor Türkiye. Bu ortamda tabii bu belirsizliğin getirmiş olduğu bir içerideki belirsizlikten kaynaklı ciddi bir hareketlenme oldu döviz kurlarında. Yabancıların çıkışı yaşandı ve hala yavaş yavaş da yabancılar Türkiye'den çıkıyor, yabancı sermaye Türkiye'den çıkıyor veya sıcak para diyeceğimiz paralar Türkiye'den çıkıyor. Yeni yabancı yatırımcı gelmiyor bu belirsizlik ortadan kalkmadan. Türkiye'de yatırımlar durdu belirsizlikten dolayı. Yani insanlar yeni bir hükümetin kurulmasını bekliyorlar. Ama bu arada bir de dünyada gelişen bir takım olaylar var. Bu dünyadaki gelişen olayları da bu işin içerisine koyduğumuzda işte burada dalga boyu çok daha fazla oldu. İşte Türkiye'nin şu anda önünde bekleyen riskler, işte Fed'in faiz arttırımının beklentisi var. Fed faiz arttırırsa Türkiye'deki faizlerin yükseleceği, paranın maliyetinin artacağı, yabancı sıcak paranın özellikle hızlı bir şekilde tekrar yuvasına dönecek ki yani dünyada bugün aşağı yukarı 1 trilyon doların tekrar geri dönüş yaptığı söyleniyor. Daha da yapacağı söyleniyor faizler arttıktan sonra. İkinci olarak baktığımızda Çin'de yaşananlar var. Çin'deki yaşananların getirmiş olduğu olumsuz etkiler var. Dünyada bir kur savaşı başladı. Yani o etkiyle birlikte Çin'de de ciddi bir kurlarda ciddi bir hareketlenme oldu. Bu hareketlenme neticesinde diğer Asya ülkeleri bu işten ilk önce olumsuz etkilendiler. Onların paralarında ciddi hareketler oldu. Gelişmiş ülkelere, bu gelişmekte olan ülkelere yansıdı. Yani 2001'den itibaren dünyada gelişmekte olan ülkeler ciddi şekilde para çektiler. Yabancı yatırım çektiler ve hızlı bir şekilde büyüdüler. Ama bugün deniz bitti. Gelişmekte olan ülkelerin hepsi şu anda çıkan parayla karşı karşıyalar. Ve bir dünyada bir hareketlenme var. Para gideceği güvenli liman arıyor. Ki bugün en son iki gündür Japon yeni bile sıfır faiz, eksi faiz olmasına rağmen yabancı girişleriyle yenin değeri Amerikan dolarına göre düştü. Değer kazandı yen. Yani insanlar artık daha güvenilir liman arıyor. Öbür tarafta Avrupa'ya baktığımızda Avrupa'da şimdi geçtiğimiz yıllardaki resesyonun sonucunda şimdi orada bir büyümede hareketlenme var. Yani geçtiğimiz yıla nazaran bu sene daha hızlı bir büyüme rakamı var. Onun da bir Merkez Bankası, Avrupa Merkez Bankası da ciddi bir şekilde artık piyasaya para vermeye başladı. Yani daha önce Fed'in yaptığını şimdi Avrupa Birliği Merkez Bankası yapıyor. Şimdi bu paranın o tedavülde olmasından kaynaklı bir büyümenin hızlanması, ticaretin hareketlenmesi var. Bu bizim için belki olumlu olabilecek bir şey. Ama bu arada Euro'nun değer kaybetmesiyle de Avrupa Birliği tekrar ihracatını da canlandırmak istiyor. Yani iç piyasasını, üretimini, sanayiyi canlandırmak istiyor. Geçmişte yaptıkları hatalardan birisi sanayiden çıkma noktasında bir Avrupa Birliği vardı. Tamamen neredeyse hizmet sektörüne dönen bir Avrupa Birliği vardı ama işte geçtiğimiz yıllarda yaşanan, yani Yunanistan belki küçük bir örnek ama işte İtalya'da, İspanya'da, Portekiz'de yaşananlar da Avrupa Birliği'ni de İrlanda'da, Avrupa Birliği'nde de ciddi şekilde bir sıkıntı yaratacak gibiydi. Ama işte aldıkları tedbirlerle şimdi onlar da bundan sonra tekrar ihracatlarını arttıran, içeride sanayiye yönelen bir organizasyon kurmaya bakıyorlar. Türkiye'de biz bu dönemde böyle dünyanın karışık olduğu bir dönemde hazırlıksız yakalandık. İşte bir seçim atmosferine girdik. Yani seçim atmosferine girince 6 aylık bir süreç boşa geçmiş gibi oldu. O seçimden çıkan süre sonuç da çok fazla tatmin edici olmadı. Şimdi tekrar bir 6 aylık süre yaklaşık olarak kaybedeceğiz. Bu bir yıllık kayıp Türkiye'nin 2016 yılındaki durumunu da olumsuz etkileyecek diye düşünüyorum. Yani bugünkü ortam maalesef çok şey gözükmüyor, farklı gözükmüyor. Şimdi Türkiye 2016 bütçesini hazırlayacak, hazırlamak zorunda Eylül-Ekim ayında. Şimdi hangi datalarla veya hangi hedeflerle 2006 bütçesini, 16 bütçesini hazırlayacaksınız? Ama muhakkak işte günü geçiren bir bütçe olacak. Bunun da Türkiye'ye gelecek dönem için çok fazla bir katkısı olacağını zannetmiyorum. Türkiye'de yatırımlar durmuş, ne yabancı geliyor ne Türkiye'deki iş adamı artık yatırım yapıyor. Yapılanlar da yarım vaziyette şu anda bekler pozisyonda oldu. Türkiye'nin bir güvenlik problemi var. Kendi içerisinde yaşadığı bir PKK terörü var. Dış bölgemizde, etrafımızda yaşananlar var, olumsuzluklar var. Bunların da hepsini üst üste koyunca özellikle Orta Doğu bölgesinde ciddi bir sıkıntımız var. Pazar kaybımız var. Yani o bölgelere yaptığımız ihracatın azaldığını, azalacağını düşünüyoruz. Hatta büyüme potansiyeli olan bir yerde, yani bugün Irak komple açıldığı zaman yani Türkiye'ye çok ciddi büyük bir pazar olarak çıkacak karşımıza. Yani hem müteahhitlikle hem ihracatla birlikte. Yani Türkiye sadece 50 milyar dolar Irak'la bir ticaret yapabilir, ihracat geliştirebilir. Aynı şekilde Suriye öyle. Yani Suriye'de bir barış olsa aynı şekilde olabilir. İşte Mısır'la maalesef olumsuz ilişkilerimiz oldu. Ticaretimizi çok fazla geliştiremedik. Yukarıya dönüyoruz. Yukarıda da bu sefer geçtiğimiz senelerde Ukrayna ile Rusya arasında çıkan problem ve Ukrayna'nın yaşamış olduğu ekonomik krizden dolayı zaten Ukrayna'da ciddi bir ihracat azalmamız, pazar daralmamız oldu. Peşinden Rusya'da yaşananlar, petrol fiyatlarının geri gelmesi Rusya'yı olumsuz etkiledi. Rusya'da ciddi bir devalüasyon oldu. Para birimi değer kaybetti. Bundan dolayı ticarette ciddi bir zayıflama oldu. Tam oturuyor dediğimiz şu dönemde de işte 15-20 gün öncesine kadar 1 dolar 50 ruble civarında oturmuşken, insanlar tam alışmışken ki biz bu Eylül ayında Türk ihracatının veya en azından tekstil sektörü açısından Eylül ayından sonra tekrar Rusya'da bir hareketlenme olacağını planlıyorduk. Yani Türkiye hızlı bir şekilde oraya mal satışını arttırır diye düşünüyorduk. Ama maalesef şimdi 1 dolar 70 rublenin üstüne çıktı ve pek aşağıda gelecek gibi gözükmüyor. Petrol fiyatlarının olumsuz etkisi Rusya'yı çok ciddi şekilde etkiliyor. Geçenlerde bir araştırma vardı. Brent petrol fiyatı şu anda 43,5'larda. 40 dolara düştüğünde Rusya'da bankacılık sisteminin %25'ine yakını çöküyor. Yani öyle bir sıkıntı yaşandığında yani Rusya'nın kendini toplaması da herhalde bir iki yılı falan bulur. Bunlar bizim ihracat pazarımızdaki olumsuzluklar. Ha olumlu tarafına bakınca özellikle Avrupa Birliği'nde işte büyümenin hızlanması, iç pazarın tekrar canlanması, Avrupa Birliği'nin ihracat gelirlerinin artması bizim açımızdan bir olumlu hamle oluyor. Bizim biraz daha işte stabil hale gelip tekrar hızlı bir şekilde ihracatımızı arttırma çalışmaları yapmamız gerekiyor. Ben Avrupa Birliği'nin bizim açımızdan çok ciddi bir pazar olacağını düşünüyorum. Yani şu anki pazar payımız orada %12,5. Yani bir taraftan da bakarsak %87,5 pazara daha biz ulaşamamışız. Yani mal satımı önümüzde öyle bir pazar var. O yüzden moralimizi bozmadan ciddi bir şekilde o pazarla ilgili çalışmalarımızı devam ettirmemiz lazım.
Söylediklerinizden anlıyorum ki bu sene sadece ülkemizdeki değil, dünyanın diğer ülkelerindeki krizler de bizleri ihracatçıları oldukça etkiledi. Özellikle Çin'den bahsetmek istiyorum. Çin'deki resesyon ihracatçıları ve işverenleri nasıl etkiledi? Biraz bahsedebilir misiniz?
Şimdi tabii Çin'de büyüme durmaya başladı. Yani bu ihracatın azalmasından kaynaklı ama tabii Çin'in etrafında özellikle kendisinin de yarattığı bir takım uydu ülkeler var. Yani örneğin işte Vietnam var. Hani Çin bir dönem kendi maliyetleri yükselince etrafındaki Vietnam gibi ülkelerde yatırım yaparak o ülkelerin ihracatının büyümesine katkı sağladı. Çin'in modeliyle diğer Asya ülkelerinde işte Kamboçya'sı, Sri Lanka'sı, Myanmar'ı, hatta Hindistan gibi ülkelerin de ciddi şekilde yavaş yavaş Bangladeş'in ihracatlarını arttırdığını görüyoruz. Tabii Çin ciddi bir pazar daralması yaşamaya başladı. Bu arada iç piyasasındaki talep büyümesiyle bunu aşmaya çalıştı. İçeride de ciddi bir nüfusu var, ciddi bir iç pazarı var. İşte yabancı yatırımcıların da birçoğu gidip orada parakende sektöründe boy göstermeye başladılar.
Tabii o iç piyasasını büyütmesi, büyümenin de aynı şekilde devam etmesinin de şart olduğunu düşünüyoruz. Yani Çin yıllardır, son 10 yıldır %8'in altında büyümedi. Şimdi %8'in altında %7'lere gelince ki başka bir ülke için %7 rakamı dediğinizde çok büyük rakamlar. Yani Türkiye'nin de belki %8-7'nin altında büyümemesi lazım ama yakaladığımız seneler çok nadir seneler. Yani devamlılık, süreklilik arz edemiyoruz. Çin 10 yılın üstünde %8'lerin üstünde bir büyüme gerçekleştirdi. Şimdi onun sancılarını çekiyor. Onun sancılarından dolayı belki bir dönem bir takım finansal sıkıntılar yaşayabilir. Bir de dünyaya açmayı düşündüğü bir finansal sistemi var Çin'in. Bugüne kadar daha kapalı bir ekonomiydi. Yani örneğin Çin sanayisini geliştirmek için çok büyük miktarlarda batık kredileri olduğunu biliyoruz ve bunları da bugüne kadar saklandığını biliyoruz. Yani dünyaya verilen raporlarda bunların çok fazla gözükmediği söyleniyor. Bunlar netice itibariyle şimdi yavaş yavaş şeffaflaşma da başladıkça ortaya çıkıyor. Bazı rakamların göründüğü gibi olmadığı ortaya çıkıyor. Bir müddet bunun sancısını yaşar ama tahmin ediyorum Çin 5-6 ay içerisinde tekrar kendi değerlerini, kendi durumunu toparlar. Bizim açımızdan bakınca biz Çin'le birçok konuda artık rakip değiliz diye düşünüyorum. Yani bizim ürettiğimiz veya sattığımız yerlerde Türkiye imajı, ben kendi sektörümüz açısından söylüyorum özellikle. Elbette orada da çok büyük firmalar ve çok iyi üretimler var ama Türkiye artık Uzak Doğu'dan bir ayrışma içerisinde. Ben dünyanın birçok yerinde ziyaretlerde bulundum, fuarlara gidiyoruz, firmalarla görüşüyoruz. Şöyle bir algı oluştu artık dünyada. Yani belki İtalya bizim önümüzde ama ondan sonra Türkiye geliyor, ondan sonra Uzak Doğu geliyor. Yani Türkiye hiçbir zaman artık Çin malıyla Bangladeş ürünü veya diğer Asya ülkelerindeki üretilen ürünlerle aynı tutmuyorlar. Yani fiyatı alıyorlar oradan. Belki diyorlar ki ya biz bu fiyatı aldık, siz bize bu fiyatın çok fazla üstünde olmamakla beraber biraz üstünde fiyat verebilirsiniz diyorlar. Bu da bizim açımızdan sevindirici. İşte bunu yaparken de Türkiye'deki işte tasarımın, koleksiyon yapmanın gelişmesiyle birlikte böyle bir hamle yapmış olduk. Ve Türkiye artık biraz daha kalite olarak, tasarım olarak daha bir ön plana çıktı. Zaten amacımız işte 2023'e kadar belki İtalya ile baş başa gelmek ama tabii onun için de bir sürü süreç lazım. Yani böyle bir ortamda o noktaya da gelebilmemiz çok zor gibi gözüküyor. Yani toparlarsak ben Çin'in çok fazla bizimle ilgili bir problem olacağını düşünmüyorum. Bizim en çok problemimiz etrafımızdaki ülkeler ve o ülkelerle olan riskler. Yani onların düzelmesi bizim de hızlı bir şekilde, daha hızlı bir şekilde düzelmemizi sağlayacak. Yani Orta Doğu tarafı ve yukarıda Rusya ve etrafındaki ülkeler. Yani Rusya'da bir problem olunca bugün işte Afganistan'da da aynısı oluyor, Kazakistan'da da aynısı oluyor. Yani Türkiye'nin buralarda birçok yatırımı var. Oralarda da ciddi şekilde şimdi paralar değer kaybediyor. Yani Rusya'daki olumsuzluklar o ülkelere de yansıyor. Şimdi o ülkelerde de bir dengesizlik başladı. Ve birçok Türk müteşebbisi var. Umarım onlar burada bu bölgelerde bu sıkıntıları yaşamazlar.
Efendim peki tüm bu şartlar altında 2016 yılından hazır giyim ve konfeksiyoncular sektörü neler bekliyor?
Şimdi biz geçtiğimiz yıl 18.7 milyar dolar ihracat yaptık. Bu sene biz 20 milyar doları bulmayı hedefliyorduk. Fakat biraz evvel bahsettiğim olumsuzluklardan dolayı, çevremizdeki yaşanan ve dünyada yaşanan olumsuzluklardan dolayı yani geçen seneki rakamı bile yakalamakta belki zorlanacağız ama bu özellikle son 4 ayda yakalama için ciddi bir şansımız olduğunu düşünüyorum. En azından geçen seneki rakamı yakalarız. Miktar bakımından baktığımızda aslında miktar olarak biz fazla ihracat yapmışız gözüküyor. Ama özellikle bu parite hareketinden dolayı ciddi bir şekilde, çünkü biliyorsunuz biz hazır giyim ihracatımızın %75'inden fazlasını Avrupa Birliği'ne yapıyoruz. Bu da Euro ile yapılıyor. Ve Türkiye'nin kayıtları da dolarla tutuluyor maalesef. Geçtiğimiz yıl 1.40 ile 1.35 arasında olan parite bu sene 1.10'lar civarındaydı sene başından itibaren. Bunun olumsuz etkisini yaşadık. Aslında parasal anlamda bakınca Euro dolar parite etkisini çıkarttığımızda eksi birlerdeyiz düşüş olarak. Bunu da bu özellikle Eylül'den sonraki dönemde dediğim gibi etrafımızdaki ülkelerde de biraz daha gelişme olursa hızlı bir şekilde kapatacağımızı düşünüyorum veya Avrupa Birliği'ne ihracatımızın hızlı bir şekilde artacağını düşünüyorum. O anlamda çok büyük bir kaybımız olacağını zannetmiyorum. 2016 için daha umutla bakmak istiyorum. Yani Türkiye'nin ihracatının gelişmesini biz hızlı bir şekilde tekrar organize edebiliriz. Önemli olan burada istikrarın, ülke içerisinde istikrarın olması, güçlü bir ekonomi yönetiminin olması, irade İradenin bir sahibinin olması. Yani şu anda Türkiye'de iradenin sahibi yok. Yani iradeyi uygulayacak bir mekanizma yok. Bakanlıklar çalışıyor olmasına rağmen de birçok bakanlıkta maalesef hiçbir işiniz olmuyor. Yani her şey beklemede. Siyasi olarak bir belirsizlik var. Hiçbir bürokratın kalıp kalmayacağı belli değil. Böyle bir ortam içerisinde bir takım hamleler yapmanız lazım. Yapamıyorsunuz. Yani her şey yeni gelecek hükümetin üstüne kurulu. Onun oturması ve sisteme adapte olması ve derdinizi anlatmanız, işte o da bir yılı geçecek bir zaman süreci olacak yine. Yani çok kolay bir dönem olmayacak. O anlamda bakınca hani çok fazla büyütemeyiz. Ama yani Türkiye bu 2015 yılını çok ciddi şekilde kaybetti. Çok büyük bir dezavantaj oldu bizim için. Aslında çok hızlı büyüyebileceğimiz, tam da böyle bu karışıklıktan, dünyadaki yaşanan bu karışıklıktan aslında belki fayda sağlayabileceğimiz bir dönemdi. Keşke biz kendi içerimizde bu kadar böyle sıkıntılı bir sürece girmemiş olsaydık. Ama 2017'den sonra ben tekrar hızlı bir şekilde ihracatımızın artacağını düşünüyorum. En azından biz hazır giyim olarak bir 60 milyar dolarlık hedef koymuştuk. Bunu gerçekleştirmek için de elimizden geleni yapacağız. Bizim daha önce bu 2023 ihracat planı hazırlanırken hazırladığımız bir takım şeyler vardı. 59 maddelik bir talep vardı. Yani bunlar bunlar olursa biz 2023 yılında 60 milyar dolar yaparız diye söylemiştik. 2009'du bu hazırlandığında. Ama maalesef şu ana kadar yapılanların sayısı 59 maddeden, yani olanlar ki çok basic şeylerdi, 9 adet. Kapağı açılan 17 adet, aşağı yukarı 29 tane de hiç el maddemiz var. Hatta tersi yapılan maddemiz var. İşte tepkimizi gösteririz ama şimdi artık şu anda zaten dediğim gibi bir siyasi irade de olmadığı için çok fazla şey yapamıyoruz. Örneğin biz ham madde üstündeki vergilerin kaldırılması gerektiğini, anti-dumping gibi vergilerin, ek vergilerin olmaması gerektiğini söylemiştik. Öyle olursa ihracatımızın çok daha hızlı büyüyeceğini söylemiştik. Ve bunu İhracatçılar Birlikleri kabul etti. Bakanlık kabul etti. Bakanlar Kurulu kabul etti. Cumhurbaşkanı kabul etti. Ve onayladılar, gönderdiler. Ama maalesef bu maddelerin içerisinde, yani demin söylediğim ithalattan vergi, ek vergi alınmaması konusunda, özellikle ham madde konusunda maalesef bir sene geçmedi.
Hatta anti-dumpingleri kaldırmaktan ziyade bir de %30 ek vergi kondu. Hani bunlar tabii sektörün önünü tıkayıcı noktalar. İşte şimdi yeni hükümet kurulunda umarım bunlarla ilgili düzeltmeler olur. Biz de hedefimize ulaşırız.
Tüm bu bahsettiğiniz sıkıntılardan sonra ben konuyu akşam pazarına getirmek istiyorum. Çünkü bu sıkıntılarınızın çözümü Akşam Pazarı TV olacak bundan sonra. Dört dilde birden yayın yapacak. İngilizce, Türkçe, Arapça ve Rusça. Eminim ki tekstil sektörüne de çok büyük faydası olacak. Sizin bu konudaki görüşleriniz nelerdir?
Bir kere Akşam Pazarı TV'ye hayırlı olsun diyorum. Başarılar diliyorum. Çok güzel bir ekip, çok büyük bir organizasyon. Ve bildiğim kadarıyla, anlatılan kadarıyla da Türkiye'de çok ciddi işler yapabilecek bir kurum oldu. Ve bundan sonra da olacak diye düşünüyorum. Şimdi dünyada en zor olan şey satmak. Ürününüzü sattığınız zaman her yerde üretirsiniz, her yerde alırsınız veya stoğunuzu satabilirsiniz, her şeyinizi. Akşam Pazarı TV'de satış üstüne kurulu. Herkese fayda sağlayacak bir kanal diye düşünüyorum. Böyle olunca da hem izleyicisi çok fazla olacak, hem katılımcısı çok fazla olacak. Yani bunun bir de Türkiye'de ilk diyebiliyorum. Hani hem televizyon hem web'i canlı yayınla birlikte birleştirip ticarete aracılık etmek büyük bir altyapı gerektiriyor. Ben bu projeyi yapanları da tebrik ediyorum. Bizim açımızdan da en azından sektörün özellikle zaten tekstil sektörüyle ilgili olduğu için de sektörün de bir yerde sesi olmuş olacak. Dünyanın her yerinden izlenebilir bir televizyon olacak. Türkiye ihracatına ciddi katkısı olacağını düşünüyorum. Hani dört dilde yayın yapması zaten Türkiye'nin hedef pazarlarında. Umarım biz daha önce planlıyorduk buna benzer bir şey Afrika için özellikle. Afrika'da ulaşım konusunda, yani tüketiciye ulaşma konusunda veya oradaki toptancıya ulaşma konusunda ciddi sıkıntı var. Şayet oralarda da doğru adımlar atılırsa hani Türkiye'nin Afrika'ya olan ihracatı sadece Akşam Pazarı TV sayesinde 3-4 katına çok hızlı bir şekilde çıkabilir. Orta Doğu'da aynı şekilde, Rusya bölgesinde aynı şekilde. Umarım Türk üreticileri de bu projenin içerisinde projenin bir parçası olup projeyi sahiplenirler, destek verirler. Onların da destekleriyle Türkiye için çok büyük bir kazanım olur diye düşünüyorum. Tekrar tüm ekibe başarılar diliyorum.
Bu değerli bilgileri bizimle paylaştığınız için teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İstanbul Hazır Giyim ve Konfeksiyon İhracatçıları Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Hikmet Tanrıverdi'nin ofisindeydik. Kendisi bizleri ağırladı. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.